Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bamya turşusu tarifini paylaşıyor olacağım. İhtiyacımız olan malzemeler: büyük boy bamya, 1 çay bardağı üzüm sirkesi, 2 dilim limon, 1 çay kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı limon tuzu, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı tane karabiber, 6 adet sarımsak. Bunlarla birlikte az önce kaynatmış olduğum su tarifimizde ihtiyacımız olacak. Suyumuzun içme suyu olması çok önemli. Bamyalarımızı karbonatlı suda yaklaşık bir yarım saat kadar bekletip süzdükten sonra kuruluyoruz. Karbonatlı su bamyalarımızın daha sert ve çıtır olmasını sağlayacak. Bu tarifi gerçekleştirirken büyük boy kavanoz kullanıyorum. Kavanozumuzu daha önceden sıcak suyla sterilize edip hazır hale getirdik. Öncelikle bir tatlı kaşığı tane karabiberi kavanozumuza boşaltıyoruz. Sonra bamyalarımızı kavanoza muntazam olacak bir şekilde sırayla dizmeye başlıyoruz. Kavanozun yarısına geldikten sonra elimizdeki sarımsakların bir kısmını kavanoza boşaltıyoruz. Ve 2 dilim limonu kenarlara sıkıştırıyoruz. Kalan boşluklara bamyaları dizmeye devam ediyoruz. Bu turşuyu hazırlarken bamyanın yapısı itibariyle bamyalarımıza çok baskı uygulamadan dizmeye çalışıyoruz. Aksi takdirde uyguladığımız baskı sonrası salya ortaya çıkacaktır. Gördüğünüz üzere bamyaları kavanoza çok fazla baskı uygulamadan nizami bir şekilde yerleştirdik. Sıradaki işlemimiz hazırlamış olduğumuz bamyaların üzerine bir çay bardağı üzüm sirkesini boşaltmak oluyor. Devamında bir yemek kaşığı kaya tuzu. Bu turşuyu hazırlarken kesinlikle kaya tuzu kullanmamız gerekiyor. Turşumuzun erimemesi ve uzun süreli olması için sofra tuzu kullanmıyoruz, kaya tuzu kullanıyoruz. Bir çay kaşığı limon tuzu.
Turşudaki asitlik dengesini sağlamak ve lezzetli kılmak için 1 çay kaşığı toz şeker ve kalan sarımsaklarımızı üstüne boşaltıyoruz. Devamında biraz önce kaynatmış olduğum içme suyunu kavanozun içerisine boşaltıyorum. İçme suyu kullanılması bu noktada çok önemli. Kaynar su kullanmanız itibarıyla da vakumlama işlemini doğru bir şekilde sağlamış olacağız. Kavanozumuzu da hızlı bir şekilde kapatıp ters çeviriyoruz. Bu şekilde sabaha kadar bekletiyoruz. Devamında da serin ve kuru bir yerde bütün kış boyunca saklayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve tarifi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Herkese afiyet olsun.